Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet, video nasıl çekilir onu öğreteceğim. Şimdi bakın burada Mobizen diye bu uygulama var değil mi? Nerede bu Play Store? Oraya biz bir Mobizen yazalım. Öyle daha güzel aynen. Mobizen. Tamam. Mobizen. Şöyle. Ana bak. E, o aşağıdakilerini yüklemeyeceksin. Diğer alt, altında Samsung yazı yapacaksın. Dur lan. Aa, güncelleniyor lan. Mobizen reklam içerir. Uygulama içi satın alma. Uygulama içi satın alma. Arkadaşlar bakın bunu yükleyeceksin. Şu aşağıdakiler biraz sıkıntı. Video ayıt kayıt ekranı. Nasıl yani? Bunda nasıl yapılıyor merak ettim. Yok, bu bayağı sıkıntı abi. Ona hiç bulaşmayacağım. Mobizen ekran kaydediciyi yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ee, sonra bakın böyle üstüne tıkladığınızda yazı yanda da gözüküyor zaten. Altta da Mobizen yazıyordur. Mobizen yazıyor şu kenarda. Ee, şimdi e, kenarda da bir tane e, sayı var gördüğünüz gibi. Böyle ona gelince de fotoğraf e, diyordu. Dur videoyu kapat falan var. Şu aşağıdaki şeyi ben de bilmiyorum. E, güncelleyeceğim videodan sonra ben bu Mobizen'e, bakalım ne olacak. Ama e, bir şey demiyorum ben. Bir de e, Mobizen üstüne tıklamanız lazım. E, onda da bir şeyler yapacaksınız ama çok sıkıntı bir şey yok. E, böyle Mobizen'e tıklayacaksınız. Dur ben tıklasam video kapanır mı? <laughs> Bilmiyorum, o yüzden tıklamayacağım. E, o zaman ben bir göstereyim şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi buna tıkladım. Video size duracak. Tıkladım. Bakın alt kısma geldim, geri geldim gördüğünüz gibi. Öyle durdurabiliyorum. Mini voltumuz var şurada. <laughs> Neyse. <clears throat> Arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <clears throat> Sesim kısıldı benim. Neyse görüşürüz. Bay bay.